Şimdi gel bakalım böyle, gel bakalım, gel bakalım. Şimdi nereye geldik?
Kapadokya. <laughs>
Çıkacağım inşallah, çıkabilirim. Kız çıktı, benim de çıkmam lazım. Güzelim, nasıl orada ortam? Öyle mi? <laughs> İyi, ben buradayım o zaman.
Çok güzel değil mi ya? Hı? Aşkım ceketini giy istiyorsan.
Üşüyorum aldırma.
Hı?
Arkadaşlar bakalım kendimizi izlemek nasıl bir duygu orada.
Manzarana bak.
Selam verin arkadaşlar.
Günaydın o zaman.
Günaydınlar. Ne yapıyoruz?
Balona binmeye gidiyoruz.
Ne gidelim bakalım. Da bizi almaya gelecek olan adam kim onu bilmiyorum.
Çok sıkıntılı bir durum.
Evet ya.
Hava çok soğuk. Evet, o zaman binince görüşürüz.
Binebilirsek. Evet arkadaşlar, günaydınlar diyoruz. Galiba balona bineceğiz artık sonunda. Ve bineceğimiz balon da şu tam karşımıza duran balon. Bu 100. yıl Uber'in yaptığı bir işbirliği galiba. Herhalde öyle bir şeydi. Biz de bunu gördük, değerlendirdik ve uçacağız bakalım. Arkadaşlar birazdan yolculuk başlayacak.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Okay, welcome to Cappadocia and Cappadocia Balloons. My name is Ahmet. Yes, very good. And co-pilot Önder. Good morning, Önder. Morning. Günaydın. Good morning. Okay, very very important. Landing time, landing position. Landing time, landing position. Balon go to the this way.
Mr. and Mrs. Brown, there is a ufak technical problem.
Başlayalım mı? İyi uçuşlar.
Okey, başlıyoruz.
Okay, any question?
Hazır mısın Ene?
No question?
Ha?
Good people.
<laughs> Nasıl değil? Önce duracağım mı? İster misin? Ha?
Şimdi istemiyorum.
Okay, all together. Hello.
Korkuyorum.
Arkadaşlar. Evet, bir tık korkutucu gibi gözüküyor ama.
Ünsal, Ahsen, Ünsal.
Çok da değil ya korkutucu falan. Hı? Korkuyor musun Ene? Hı? Ne kadar?
Çok.
Ama güzel görüntü.
Manzarayı gör. Ay pardon.
Bu tarafa doğru fazla şey yapmayalım, tutmayalım olur mu?
Tamam.
Uçuşu.
Düşer filan sonra.
Balonu düşürüyorduk.
Gel ben yapayım.
Ama benim düşündüğüm kadar korkunç değilmiş senin.
Evet.
Ben daha çok korkunç bekliyordum.
Victor Juliet, Oscar Tango üzerine geliyor malumat. Oscar Tango sizi görüyorum.
Yön ayarlayabiliyor musunuz? Şöyle bu tarafa. Aynı zamanda kendimiz pibol dediğimiz helyum dolu balonu ucuna pil bağlayıp bantlayıp bırakırız havaya. Evlilik teklif etmek isteyen varsa orada hazır.
Genelde evlilik teklifleri ediliyor orada.
Arkadaşlar biz sonraki videolarda gideriz Kapadokya'ya.
Benim beklediğim kadar korkunç değil. Senin?
Ben biliyorsun hiçbir şeyden korkmam yani.
Belki de bilmeden önce beni bağırırsan diye tehdit ettiğin için. Ben de o yüzden içime içime atıyorum tepkilerimi. Kalp krizi geçireceğim birazdan.
Şu arkaya bak, çok iyi. Oo, bayağı iyi. Tüm gelin damatlar buraya gelmiş. Evet, fotoğraf çekimine gelmişler. Onun hakkında ne düşünüyorsun?
Var bir hayalimiz.
Emin misiniz?
<laughs> Evet, burada şu an çok şenlik bir durum var.
Emin misin?
<laughs>
Vallahi mı?
Şu an iniş yapıyoruz.
Evet.
Hatta geldik bayağı şu an.
Şuradan atlayıverelim.
Roman.
Vay be, rahat rahat indik.
Geri gel, geri gel. Gel geri gel Tolga abi. Durun abi, yavaşlatmayın. Tamam.
Helal olsun.
Perfect. Good. Thank you.
Evet, biz indik arkadaşlar.
Evet.
Şöyle balonumuz arkada görüyorsunuz.
Sağ salim. <laughs> Evet.
Evet, ne hissediyorsun Ene'yi? Nasıl geçti?
Ya beklediğimden güzeldi böyle. Ben daha korkutucu bekliyordum ama güzeldi.
Hı. Hı.
İlk uçuşumuzdu.
Öyle mi? <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bu arada evet gayet güzeldi ve o kadar şey korkutucu falan değil yani.
Evet.
Başta bir gerildik ama değil mi?
Başta biraz gerildik ama işte geleceğimiz kadar bir şey yokmuş.
O zaman bir daha uçacağız mı?
Bir daha bineriz.
Tarlalarda gözüktü. Otostop çek, otostop. Dururlar mı ki acaba ya? Pardon.
Kraliçelik şey yeriniz var mı?
Mars'tan mı geldiniz?
Queen.
Bizi de bırakabilir misiniz acaba? Biz havadan geldik de.
Tabii buyurun.
Bizi tükürdüler buraya.
Gökyüzünden.
Karar verdik ve yeraltı <laughs> şehrine gidiyoruz. Sedat Polat. Ya şu oyunu bırakıp benimle ilgilenir misin?
Ama oyun oynamak istiyorum şu an. Yani ülkedeki her 10 gencin 8'i bu olaydan mağdur. Ben de sizle beraberim bu gemide arkadaşlar.
İyileştir. İyileşeceksin.
Az kaldı, kurtulacağız.
Bunların hepsi geçecek. Oh.
Tekrardan kazanacağım.
Oh.
Efendim abi ya.
Gözüm nasıl olmuş peki aşkım?
Perfecto.
Perfecto. Sen de perfectosun. Peki o halde yeraltı şehrinde görüşürüz. Şehri miydi?
Şehir. Evet, şu an neredeyiz?
Dağda, dağda.
Derinkuyu yeraltı şehrindeyiz. Bakalım söyledikleri kadar derin mi? Kaç metre dedin? 8 kat 55 metre aşağısı. Arkadaşlar bende klostrofobi var biliyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar emin misiniz?
Evet.
Emin misiniz? Tamam görüşürüz hadi. Ben gidiyorum.
Ya gel buraya.
Ben gidiyorum, korkuyorum ben.
Korkularımı yenmek için ne söylemeliyim?
Şaka yapıyorsun kanka.
Benim boyum zaten bu kadar sıkıntı olmuyor.
Şaka yapıyorsun.
Ay kafam vuruyordu.
Dikkat et bebeğim.
Konnichiwa sesleri geliyor. Oha.
100%, a million percent sure. When people see you doing this, they will think that you are not drinking water.
Evet rehber.
You are opening your mouth.
Bak bak oturma, geçme oralara diyor. Yasak yasak.
Ha?
Yasak abla oralar. Ya bunlar nasıl gülüyor? Benim psikolojimi bozdular ya.
Bu tarafı gösteriyor.
Dur.
Ne tarafı gösteriyor?
Ok nerede?
Aha.
Ok burada kanka. Ya birisi gelip bunu alıp böyle şöyle çıkartıp ters çevirirse, bir şey yaparsa. Dur bir gitsinler, ben gidemiyorum.
Gel.
Oha. Halime, Halime. Sürgün kapı, sürgü kapı diyorlar. Aa bak, bura kapı kapatılıyormuş.
Bu kapıymış bu kapı. Böyle çekiyorsun bunu. Burası böyle kapanıyor.
Vay.
Kapatalım da gelmesinler.
Vallahi abi ya doğru ama nasıl çıkacağız? Yukarıya bak.
Ay iğreniyorum, yürü.
Devam devam.
Mazgal. Oğlum bir şey diyeceğim, ben bir tedirgin oldum kanka.
Hayır oğlum ya, çok güzel devam ediyor işte. Bir problem yok. Açılacak böyle kanallar.
Ya hadi ya.
Hadi insan.
Hadi.
Ya biz böyle alanlarda kalabilir miyiz ya, insanların bulunduğu? Rica ediyorum please. Burada da ok var. Bu çıkış oku mu?
Yok.
Ne kanka mavi oklar?
Evet, o çıkış oku bu. Doğru.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Ya hayır, gel buraya.
Ya güzelim.
Gel.
Ya istemiyorum.
Gel hadi gel. Gel dedim.
Wow.
Ne ora? Ne oldu lan?
Ne var?
Oha!
Oha.
Biz bu en aşağı mı ineceğiz? Evet. Oğlum bu kamera şakası falan mı lan?
Oha.
Abi ben bu teyze nasıl inecek?
Ya teyze bileymiş, utanmıyorsun, inemem diyorsun. Bu kadar utanmaya yok.
Sedat devam. Go, keep going. Follow me.
Teşekkür ederiz.
Vallahi çok korkutucu. Abi geliyor. Abi görevli misin?
Evet.
Abi şu maviler çıkış mı?
Evet.
Abi şu gördüğümüz boşluk var ya. O derinliğe kadar mı ineceğiz?
Evet. Evet.
Abi ben her şeye evet diyorsun.
Her şey evet diyor, ne diyeyim? Güzel soru soruyor.
Asansör falan yok mu?
Yok yok.
Acil çıkış kapısı falan.
Yok. 110 basamak iniyorsun, tekrar geri gelin.
Ama her katta bir mavi ok var herhalde.
Yok, sadece burada var, aşağıda da var.
Burada.
Neyse hadi gidelim.
Ya inanmıyorum, bu ne ya?
Şimdi arkadaşlar sakin olun. Şşş. Şimdi grubun en zayıfı kim?
Ben değilim.
Melisa. Seni önden kurban vereceğiz. Yapacak bir şey yok.
Ben giderim artık.
Önemli olan grubun sağ salim dışarı çıkabilmesi. Anladın mı?
Kesinlikle.
Bu yani. O yüzden ilk olarak seni yem olarak göndereceğiz.
Ben öyle aldım. Tamam, oradan kim gelecek?
Sonra Ene'ye. Yapacak bir şey yok.
Hayır. Gireceğiz o zaman. Sen oradan, ben buradan.
İkinci zayıf üye sensin şu an. Anladın mı?
Ben zayıf değilim. Tamam, sen oradan, ben buradan.
Yapacak bir şey yok. Grubun en güçlüsü ve beyin, akıl takımı ben olduğum için beni her zaman korumanız gerekiyor arkadaşlar.
Hı hı. Kim söylüyor bunu?
Bakın buraya dikkat. Her zaman beni korumanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Anlaşıldı mı?
Tabii tabii. Aynen.
Aynen aynen, neler yapıyor.
Allah'ım nasıl çıkacağız buradan? Yüce Rabbim, bütün günahlarımı.
Prego.
O ne?
Mezz'ora.
Karşıdan da biri tutuyor.
Evet.
Oo, wow.
Gel gidelim.
Sen gideceksin buradan.
Evet. Ben gidemem buradan.
Git abi. Abi ben hayatta gidemem kanka.
Neyse birazcık gideyim geleyim.
Aa geliyor lan adam. Gidelim.
Ya bu ne korkaksınız ama ya.
Oha.
Ben girerim.
Oğlum ben...
Ya ne oldu, insanlar çıkıyor ben girerim.
Ya bir şey çevirir misin kamerayı? Ben burada insanların iyiliğini düşünüyorum, canını düşünüyorum. Bana korkaksınız falan diyorlar yani.
Sana demedim, Yusuf'a dedim ben.
Yani bu şey mi son?
Ha tamam. Ben girmem abi, yok yok.
Ben de girmem.
Devam edelim ya.
Abi bu abi götürüyor herkes. Bak biz burada tek kalacağız ha. Şşş.
Yani gerçekten vlog vlog. Bu nedir?
Nereye?
Of!
Gelme. Ciddi misin?
Abi ben
Ya ben dedim mezarlığa gidelim.
Havalandırmaymış.
bilseydim.
Çık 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 havalandırmaymış.
Ya Allah sizi kahretmesin ya.
Ben Sedat Polat, 25 yaşında, rap müzik yapan, mahalle kültüründen gelen, yani aranızdan birisiyim. Biliyorum, çok zorlu yollardan geçtik, çok mücadeleler verdik.
Ama ne diyoruz?
Şşş. Ama inandık ve mücadele dedik, bekleyin bizi, geliyoruz. Sakin ol, müsterih ol, tamam mı?
Ben böyle yerlere girmek istemiyorum.
Maçı alacağız. Kazanacağız, tamam mı?
Girmek istemiyorum böyle odalara, yerlere.
Bana güven, bana güven, gerisini bırak. Kanka tamam çıkacağız, okey. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Türkiye'de Türk bulduğum için çok mutluyum. Yani gerçekten bu deneyimi bana da yaşattığı için. Dere kuyu muydu?
Derin kuyu.
Derin kuyuya teşekkür ediyorum. Şimdi burası galiba dönüyor ama şu ihtimal de var.
Evet.
Giren bir daha çıkamayabilir.
Evet.
Bunu kim öncelikli olarak test etmek ister?
Ben istemem.
Ben.
Helal olsun, gel buraya.
Kardeşim görüşürüz.
Bak seni tanımak çok iyi, güzeldi, tamam mı?
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Hadi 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 hadi.
Evet, bulur ki o bizi.
Evet artık 3 kişiyiz arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
That one's like as deep as that one, but it goes down.
Kendileri giriyorlar, belki bir şeyler çıkar diye izin vermiyorlar.
Olabilir işte, ne var ki bilmiyoruz.
Tehlike olabilir, ne bileyim bir şey olabilir.
Altın, madde bir şey.
Mumya falan bir şey olabilir. İnsan.
Ki o gördüğün o yerin adını tuttuğu bir yer var ya, imkanı yok.
Değil mi?
Tabii.
İzin vermiyorlar arkadaşlar. Biz şey yaptık.
Ya bütün Nevşehir'in o burada yaşadığını düşünün.
Aynen öyle.
Oh. Okey miyiz? Ben çıkıyorum.
Oh.
Hadi.
Şuraya bak ya. Kanka burada yaşanıyoruz, yaşanır yani.
Evet.
Şuraya baksana, kocaman salon. Buraya gelsenize bir girelim ya. Baksanıza oyuklara oyuklara. Bu arada burası salon herhalde.
Evet.
Toplanma yeri burada. Kararlar falan alınıyor.
Burası otağı atıyorlar. Bak şurası mesela kralın yeri.
Bu arada ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kralın ini.
Orada kapı varmış. Olabilir mi?
Evet olur.
Ya bir geçit bir şey arkadan yapmışlar yani.
Evet. Evet. Bunun niye rengi başka abi?
Televizyon ünitesi koymuşlardır belki buraya.
Uyumlu olsun diye mi?
Hani ünitelerin arkası böyle duvar kağıtları olur ya genelde.
Ha, çok mantıklı.
O yüzden.
Ben şey oldum. İkna oldum.
O yüzden dedim herhalde.
Okey, go.
Hadi. Çıkıyor muyuz?
Evet abi.
Evet, EN'ye tek başına cesur bir şekilde dar yollardan yürüyordu.
Burada mıydı? Ben mahvoldum ya.
Diva yoruldu.
Divan mahvoldu. Ay. Gün ışığını gördüm.
Ama Sedopolo yine çıkışı buldu. Her zamanki gibi Sedopolo hayat kurtardı. Evet. Evet. Az kaldı, gel. Yetiş. Tut elimi tut. Oğlum yer pis, yer pis. Hemen rollendin yine.
Rollendirdim.
Yetiş. Evet. Siz kalabilirsiniz burada. Yani çıkamayacağız diye çok korkmuştum.
Mahvoldum.
Kendi adıma değil, arkadaşlarım adına. Ama sonunda bunu başarabildik yani.
Yalnız gözümüzü bir kısmalıymışız.
Bu arada aşağıda hayat daha iyi gibi geldi sanki bana.
<laughs> Alıştın değil mi?
Daha serin yani mesela. Hadi gidelim dinlenek bir şeyler içek.
Çok yorucu bir yolculuktu. Ben hani inişte okey ama çıkarken çok zorlandım.
Ama sen her şeyi başarırsın yani. Sana çok da...
Ya evet orası öyle de şey bir de hani daha Yusuf girmeden önce dedi işte derin kuyulara ineceğiz, altlara ineceğiz, böyle yapacağız, böyle yapacağız.
Sen duştan aldık zaten. Tamam. Ben o yüzden bu yakınım
O da öyle biliyormuş. Ben sandım böyle iyice derinlere diplere ineceğiz ama.
Ya ben de o derin kuyuyu gördük ya ta en dibi.
Aha.
Ya ben de bir endişelendim. Ama sizin için endişelendim. Şimdi benim çocuklar aşağıda stres yaparsa heyecan falan.
Ha.
Yok duramıyorum edemiyorum.
Tabii tabii.
Hani bir tane olsa bir tanesini kontrol edebilirim ama üç tanesini nasıl kontrol edeceğim? Onun telaşına düştüm. Neyse ki çok aşağı inmedik arkadaşlar. Yani izin vermediler. Ama bir gün tek başıma gelip oralara girmeyi düşünüyorum. Bu kadar söyleyeceklerim. Evet arkadaşlar, saç müzesine geldik. Kolay gelsin abi.
Merhabalar.
İçeriye gelebiliyor muyuz?
Ama içeriye gelin.
Eyvallah.
Sağ olun. Ayrılmamışsınız, ben sizi izliyorum.
Eyvallah abi. Eyvallah abi, teşekkür.
Benden dalga geçiyor şişman he. İşin gücün yok mu diye.
Abi.
Bak Recep.
Eyvallah.
Kısmetse olur. <laughs>
Ya abi dalga geçtin abiyle ama sonunda geldik yani.
Hoş geldiniz gençler.
Eyvallah abi, hoş bulduk.
Çömlek yapalım mı? İzlemek ister misiniz?
Vallahi abi.
Şuradaki abi var ya.
Evet.
O da bizi davet etti.
Nasıl
Böyle teklif etti.
Şaraba.
uygun görürseniz sıkıntı yok.
Bakarız ama ya.
Tamam.
İkisini de nasıl isterseniz.
Biz normalde çömlekçiyiz. Bir de bizim ekstra saç müzemiz var.
Evet.
Dünyada tek kadın saçı koleksiyonu. Yalnız orada resim kamera yasak kardeşim.
Evet onu biliyoruz abi ya.
Çünkü insanların hep kişisel bilgileri var. İsterseniz ben nasıl uygun görürseniz.
Abi ne yapacağız dedin?
Bunu mu çekti? Buradan yukarıya çıkış yapacağız. 80'lerin başında buradan giriş vardı. Dedem kapattırdı daha sonra.
Vallahi.
Yıkılma tehlikesi var diye. Daha sonra şimdi yeni izin aldık Anıtlar Kurulu'ndan. Buradan artık yukarıya çıkış yapacağız.
Yap, halledeceksin orayı vay be.
7-8 tane oda. Bak bu da bizim bölgeyi anlatan en önemli parça. Böyle bir güneş. İbinden dolayı Hitit güneşi. Orijinali 1400'lü yıllarda 15 kilometre uzaklıkta ilk Topaklı köyünde bulunuyor. Kralın mezarında çıkıyor. O dönemlerde bu form evlere nazar değmesin anlamına gelir. Ve Avanos'ta yapan usta sayılır. Şu an 4 tane ustamız var. Birisi de Galip Usta. Buranın sahibi, esas sahibi. O dönemlerde içine şarabı dolduruyorlar. Ve dağın en üst zirvesine bırakıyorlar. Güneş gün doğmadan. Halkanın ortasına vurursa kendi dinlerine göre içindeki şarap kutsal sayılıyor. Ve saygılarından dolayı kutsal saydıkları insanlar, bakir kadınları özel törenlerde şu şekilde omuzlarına takıyorlar ve eğilerek ikram ediyorlar. Bu hayat ağacı baba, anne, çocukları simgeler.
Tamam.
Bir de ortada kalp var. Bir de bizim burada her genç kızın çeyizinde bulunur.
Eyvallah.
Aile bağları sağlam olsun, evlilikleri bir ömür boyu sürsün.
Hala devam ediyor mu peki bu? Çok az bir kesim.
Çok az, bayağı düştü çünkü kızlarımız artık evlenmek istemiyor doğal olarak. Herkes okuyup gidiyor. Bir de ışığı kapatayım.
Bildiğimiz şeyler.
Bak şunlar fosforlu ay taşından elde ettiğimiz.
40 neymiş?
Genellikle annelerin işte çocukları.
Her genç kızın...
<gasps>
ooo. Çok iyi.
<laughs>
Ben burada bir story çekerim o zaman.
Hepsi mi fosforlu bunların?
Yok, sadece buradakiler.
Ama bunlar da yansıyor.
Ha aynen orada da var. Arkamızda yok.
Şey değil mi? Çok iyi ya, baksana.
Çok fena.
Telefonun flaşını açabilirsen kardeşim üstüne tut. Daha net yemyeşil olur böyle, daha güzel var. Çanağın üstüne ismini yaz. Ya da yengenin ismini yaz. Bak toprağa adını yazdım dersin en azından.
Nasıl yani? Şu an buraya bir şey...
Yaz şunun üstüne ya. Sürttür böyle. Flaşını aç.
Ha flash da sürttür.
Sedat bastırsana, korkma ya.
Yaklaştır.
Abi anlamıyorum nasıl yani şimdi?
<laughs> Anlamıyorum ki diyor.
Oo.
Yaz, çek flaşı kapat.
Tamam bir dakika dur. Buraya yazdık.
Ya silinmez ki.
Anladım anladım.
Ha, Elif yaz, ha, çek şimdi, kapat.
Bir tık oldu gibi böyle. Vay be.
Gibi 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 gibi.
Abi çok iyiymiş ya.
Tam flash'ını kapat.
Bunlar da böyle arkadaşlar.
Çok güzel ya.
Ne yapıyorsun kanka?
Ne yapayım kanks? Son bir şeyimiz kaldı. Safari yapalım dedik. Evet söyle.
İyi kanka, hadi o zaman safari'de görüşürüz.
Okey, görüşmek üzere. Telefona gerek.
Başladım. Telefonu ben cebime kaldırdım.
Arkadaşlar başlıyoruz. Takipte kalın. Arkadaşlar. Takım. Takım follow me. Yusuf. Yusuf beni takip et. Abi biri kaybolmuş. Herkes bizim gibi hemen proflaşamıyor yani. Biri kaybolmuş.
Aynen öyle.
Onu arıyorlar. Dur maskemi çekeyim de kimliğim belli olmasın. Ama bu birine benziyor.
Ne?
Bunun kimliği belli.
<laughs>
Ne kadar tatlış bir kız ya böyle. Ne kadar tatlış bebek bir kız. Hiç yok da değil mi ya? Ne kadar mütevazı bir insan.
Nereye gidiyoruz?
Neresiydi Yusuf burası? Bir şey manastırı, kilise varmış. Bir oraya bakacağız.
Tamam, seni görmemek.
Bu arada şarj bitiyor. Evet.
Maalesef ne yapıyoruz?
Maalesef dönüyoruz. Güzel bir tatil geçirdik. Güzel bir iki gün geçirdik dolu dolu.
Evet. Evet.
Ama artık kapanışı senin yapman gerekiyor yani.
Yani.
Çünkü
Şimdi mi yapalım yoksa İstanbul'a girdiğimizde yapalım bence.
tam şimdi bir kanal kapanışı yapalım. Tam söyle bir şeyler.
Ne söyleyeyim? Ben biraz uykusuzum ve...
Arkadaşlar kanal sahibi biraz utangaç. Şey yapmayın.
Hayır, uykum var çünkü. Beni uykumdan uyandırdığın için insan dışı bir şekilde. Öyle insan uyandırılmaz yani. Kalk hadi kalk kalk <laughs> diye bağırıyorsun. Koğuşta mıyız? Savaşta mıyız?
Kalkmıyorsun çünkü.
Ağlayacaktım yemin ederim ya.
Kalkmıyorsun ama kalkacağım deyip kalkmıyorsun yani artık.
Tamam kalkacağım, hani böyle insan uyanır bir 5 dakika bir hayat sorgular, kendine gelmeye çalışır.
Çare ama o ara Yusuflar geliyordu ya, onlar bizi bekliyordu.
Tamam ama gelip oturacaklardı yani otelden.
Ayıp olmasın diye. Anladım. Neyse arkadaşlar, şimdi biz yoldayız. Ankara taraflarındayız. Bir 2-3 saat İstanbul'da olacağız. Oraya yaklaşınca da bir kapanış yaparız.
Umarım beğenmişsinizdir vlogumuzu. İnşallah bir dahaki tatilimizde <laughs> görüşmek.
<clears throat> Tabii zaten hiç sıkıntı etmeyin. ENY demek tatil demek. Bol bol keyfinize bakın.
Aynen öyle. Yani tatiller bitti diye üzülüyordunuz ama kış tatilleri başladı.
Aynen, arkanıza yaslanın. Sıkıntı yok yani.
Ve Elif Nur'u izleyin. O zaman görüşmek üzere. İstanbul'da görüşürüz. Evet, yolculuğumuz burada sona erdi. Gidip geldik.
Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Çok yorulduk şu an. Uykusuzluktan bayılacağım.
Bu arada evet ya, gerçekten iyi geldik ama değil mi?
Evet.
Hızlı geldik işte. Usta şoför Sedo Polo halletti yine.
Evet.
O zaman ne diyoruz son olarak?
YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi kocaman öpüyoruz. Görüşmek üzere. <laughs>
Tamam.
<laughs>